Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde çocuklarının gözyaşları ve Nursema'nın feryatları eşliğinde Pembe Hanım'ın cenazesi kaldırılır. Pembe Hanım'ın cenazesinden sonra eve gelen Ünal ailesi perişan bir durumdadır. Mustafa annesinin ölümünden sonra kendisini toparlayamaz. Mustafa babasını ve Doğa'yı annesinin katili olmakla suçlar. Mustafa annesinin son günlerde çok üzgün olduğu için kalp krizi geçirdiğini söyler. Mustafa'ya göre annesini üzen herkes suçludur. Annesinin ölümüyle tüm dengesi sarsılan Mustafa, Meri'nin odasına gider ve onu öper. Abdullah Bey bu olayı görünce Mustafa'nın üzerine yürür. Mustafa babasına bağırmaya başlar ve sinir krizi geçirir. Sinir sistemi yıpranan Mustafa hastaneye kaldırılır. Doktor Abdullah Bey'e Mustafa'nın artık eskisi gibi olmasının çok zor olduğunu söyler. Mustafa'nın aklını yitirmesi kardeşlerini de çok üzer. Nilay ise tüm bu olanlar karşısında çaresizdir. Mustafa'nın "Annem ölmedi, öldürüldü" sözleri bu bölüme damgasını vuracaktır. Mustafa'nın bilmeden söylediği bu sözlerin gerçek olabileceği hiç kimsenin aklına gelmez. Işıl sanki hiçbir şey yapmamış gibi dolaşmakta ve Abdullah Bey'in üzüntüsüne ortak olmaya çalışmaktadır. Pembe Hanım'ın ölümü Ünal ailesini tam anlamıyla paramparça etmiştir. Işıl ile birlikteliğine devam edecek olan Abdullah Bey bakalım aileyi yeniden toparlayabilecek mi? Gelecek bölümlerde Ünal ailesini ve herkesi çok zor günler bekliyor. Yeni bir fragmanda görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve dilerseniz beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz.